Bir, iki, kurnaz tilki, üç, dört, kapıyı ört.
Of, daha hızlı atla Leli. Daha hızlı, daha hızlı.
Atlıyorum işte Liko. Beş, altı, ay Liko yavaş, düşeceğim.
Daha hızlı, daha hızlı.
Ay. Ay Liko yavaş dedim. Ay.
Leli.
Aa. Ee? Ay merhaba arkadaşlar.
Merhaba Leli.
Gördünüz mü Liko'nun bana ne yaptığını?
Ay Leli, iyi misin?
Ha.
Bir şey oldu mu?
Ha. Olmadı ama olabilirdi Liko. Yaralanabilirdim.
Ay çok özür dilerim Leli'ciğim.
Ha.
Sana zarar vermek ister miyim hiç? İstemeden oldu.
Çok üzdün beni Liko, çok.
Aa merhaba arkadaşlar.
Merhaba Liko.
Leli şu an kendini sizce nasıl hissediyor?
Kızgın.
Aa bana kızdı değil mi?
Evet.
Ama ben gerçekten ona zarar vermek istemedim ki.
Hı?
Sizce kızgınlığını bir salla salla çalkala dansıyla geçirebilir miyiz?
Ha.
Evet.
Harika. Ama önce özür dilemeliyim değil mi?
Evet.
Şey Leli.
Ne var Liko?
Özür dilerim. Düşmene neden olduğum için çok üzgünüm. Gerçekten.
Ha, isteyerek yapmadın yani.
Gerçekten isteyerek yapmadım.
Peki tamam. Özrünü kabul ediyorum. Bir dahaki sefere daha dikkatli ol ama, tamam mı?
Tamam Leli, yaşasın. Leli beni affetti, Leli beni affetti. O zaman dansımız başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi bir oyun oynayalım şimdi Liko.
Biri oyun mu dedi?
Evet kılavuz, biz oyun oynamak istiyoruz.
O zaman ekranımız dönmeye başlasın.
Yaşasın.
Yaşasın.
Aa, işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
Çiftçiye ne lazım oyunu.
Aa, çiftçiye ne lazım oyunu mu?
Evet Leli.
Hmm, ben nasıl bir oyun olduğunu tahmin edemedim Leli. Ya sen?
Doğrusu benim de aklıma bir şey gelmedi. Kılavuz nasıl bir oyun bu?
Harika bir oyun arkadaşlar.
E, o zaman bir an önce anlat da eğlenmeye başlayalım.
Evet Kılavuz anlat hadi anlat.
Tamam tamam anlatıyorum. Şimdi çiftçi kime denir arkadaşlar biliyor musunuz?
Hı? Hmm, sebze meyve yetiştirenlere denir. Hani böyle tarlaları vardır.
O tarlalara bir şeyler ekip biçerler. Domates, fasulye, karpuz. Onları güzelce büyütür çiftçiler. Sonra biz de o güzel sebze ve meyveleri hapur hupur yeriz.
Hı, harikasınız. İşte o nefis sebze ve meyveleri bizim için yetiştiren çiftçiler tarlada neler kullanırlar hiç düşündünüz mü?
Aa, ben biraz biliyorum galiba.
Hmm.
Oyun labirentimizde sizi bekleyen panolarda birçok alet göreceksiniz. O aletlerden hangisinin çiftçilerin tarlada meyve sebze yetiştirmek için kullandığını bulmaya çalışacaksınız.
Yine son panoda Leli ile birlikte oynayacağız değil mi kılavuz?
Aynen öyle Liko. Kapıları açtırıp oyunu tamamladığınızda sizi dans etmek için bekliyor olacağım.
Peki ya bilemezsek?
Arkadaşlarımız da size yardımcı olur. Beraber düşünürseniz mutlaka başarırsınız. Öyle değil mi arkadaşlar?
Harika.
Hadi hemen başlayalım.
Ay.
Çok heyecanlıyım.
üç, iki, bir, kum saati dönüyor.
Hadi Liko, son bölümde görüşürüz.
Tamam Leli ama dikkatli ol.
Merak etme.
Hmm, bakalım neler var. Bu bir çekiç. Çivi çakmak için kullanılır. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Sebze meyve yetiştirmek için çivi çakmak gerekir mi?
Hayır.
Peki bu neymiş? Bu da bir tarak. Çiftçiler de saçını tarar elbette ama meyve sebze yetiştirmek için çiftçiye tarak lazım mıdır?
Hayır.
Doğru. <laughs> Geriye bu kaldı. Bu neydi? Ay, bunun adı neydi? Hani toprağı kazmak için kullanılıyordu. Söyledim işte. Kazma.
Evet Liko, bu bir kazma. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Tohumları, fidanları toprağa gömmek için önce toprağa kazmak gerekir. Öyle değil mi?
Kum saati akıyor.
Ay, süre azalıyor. Hemen düğmeye basmalıyım. Bakalım kapı açılacak mı? Ha, yaşasın, başardık arkadaşlar. Leli ne yaptı acaba?
Hmm, bakalım bu resimdeki çiftçi amcaya ne lazım olabilir? Hmm, bu bir boya fırçası. Sizce çiftçiler sebze meyve yetiştirmek için fırça kullanır mı arkadaşlar?
Hayır!
Bence de fırçayı boya badana yapan ustalar kullanır. Hmm, burada da iğne ve iplik var. İğne ve iplik kime gereklidir ki? Ay, hani elbise falan dikiyorlar. Neydi neydi?
Terzi!
Tabii ya. Terziler iğne iplik kullanır. Aa, bu ne? Görmüştüm ama adını bilmiyorum.
Hadi Leli, süre azalıyor.
Hani tarlalardaki otları falan bununla biçiyorlar ya. Neydi bunun adı? Arkadaşlar yardım edin. Nedir bu?
Tırpan! Bu bir tırpan Leli.
Tırpan mı? Ay çok teşekkür ederim arkadaşlar. Demek ki çiftçi amcaya tırpan lazım.
Hadi bas Leli.
Tamam kılavuz, bastım.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Ha yaşasın, başardık arkadaşlar. Başardık. Hemen Liko'ya bulmalıyım. Liko! Liko!
Sesime gel Leli. Aa bak Leli. Burada taşıt resimleri var. Bunlar alet değil ki.
Demek ki çiftçilerin bu taşıtlardan birine ihtiyacı var Liko.
Aferin Leli.
Hmm, bir bakalım o zaman. Bu bir otobüs. Tarlada çiftçilerin otobüse ihtiyacı olur mu arkadaşlar?
Bence de olmaz. Aa bak Liko, bir kayık.
Yok o da olmaz Leli. Kayık tarlada yüzecek değil ya.
Kum saatinin bitmesine son beş saniye.
Ay süre bitiyor. Aa bak Liko, bunun adı neydi?
Dört,
Arkadaşlar bu aracın adını bilen söylesin hadi ne olur.
üç, iki,
Traktör Liko.
Ha evet, bu bir traktör. O zaman çiftçiye lazım olan bu.
Bence de tarlaları sürmek, yani toprağı havalandırmak için çiftçiler traktör kullanır.
bir,
Ay Liko. Evet hadi bas şu düğmeye.
Bastım.
sıfır. Ha, başardınız.
Yaşasın yaşasın.
Ha, harikasınız arkadaşlar.
Salla, salla, salla çalkala. Salla, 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 Çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, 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 çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, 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 çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 çalkala. Salla, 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 çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, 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 çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, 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 çalkala.
Benim karnım acıktı Liko. Hadi yemek yiyelim biraz.
Tamam Leli hadi.
Yeni bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Aa, merhaba Pisi. Resim mi yapıyorsun?
Evet Pan, çok güzel bir resim yapıyorum.
Ne resmi yapıyorsun peki Pisi? Göster hadi.
Bitmeden gösteremem Pan.
Aa, hmm.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Cucu.
Merhaba Cucu.
Pisicim, ne resmi yapıyorsun bu kadar keyifle?
Bana da göstermiyor Cucu. Ben de çok merak ettim.
Ha, az kaldı, bitince göstereceğim. <laughs> İşte resmim.
Ne güzel bir resim yapmışsın Pisi.
Pembeleri olur mu hiç Pisi? Güneşi mavi, çimenleri de kırmızı yapmışsın. <laughs> İlahi Pisi.
Resimde her renk olur Pan. Bunlar benim düşlerimdeki çimenler. Düşlerimdeki güneş içimden geldiği renkte yapabilirim.
Aa, hiç böyle düşünmemiştim. Bir de rengarenk gökyüzü yapmışsın.
O bir gökkuşağı Pan.
Gökkuşağı mı?
Gökkuşağı.
İyi ama gökkuşağı nedir ben bilmiyorum ki.
Yağmur yağarken güneş açarsa gökyüzünde böyle rengarenk gökkuşağı olur.
Resimlerde mi yoksa gerçekte de mi olur?
Gerçekten de olur. Hiç gökkuşağı görmedin mi gerçekten sen?
Görmedim Pisi. Peki gökkuşağı nasıl oluşuyor?
Yağmur yağdığında güneş de çıkınca güneş ışıkları yağmur damlalarının içinden geçer. Geçerken de böyle renkler oluşur. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Böyle yarım daire şeklinde. Aa, unutmadan bir de pembe.
Aferin sana Pisi, ne güzel anlattın.
Sağ ol Cucu.
Ay ne güzel. Keşke ben de bir tane görebilsem.
Hadi bir gökkuşağı şarkısı söyleyelim. Belki biz söyleyince çıkar.
Hadi.
Yağmur yağıyor, güneş açıyor.
Arap kızı yerine gökkuşağı bakıyor. Yağmur yağıyor, güneş açıyor. Arap kızı yerine gökkuşağı bakıyor. Gökkuşağı bakıyor.
Çok güzel söylediniz çocuklar. <laughs>
Teşekkürler Cucu.
Teşekkürler Cucu.
Aa. Hmm.
Aa.
Hı? Hmm. Bu ses de ne böyle?
Hmm. Benim daha önce duyduğum bir ses değil bu. Ama çok güzel.
Ay ben çok merak ettim ne olduğunu. Kim var orada?
Korkma Pan.
İyi ama bu ses de neyin nesi böyle?
Anlamak için sesin nereden geldiğini bulmalıyız.
Arayalım öyleyse.
Hadi Pancığım arayalım.
Şu yeşil çalıların arasına bakalım mı?
Bakalım.
Hmm.
Hmm.
Göremiyorum hiçbir şey.
Ben de. Hmm.
Hı? Hı? Ay! Ay! Ödümü patlattım Pisi. Hı?
Hey, yağmur başladı.
Yağmur başladı. Yaşasın.
Aa Pan, belki güneş çıkarsa gökkuşağını görebilirsin.
Sahi mi Pisi? Güneş lütfen çık. Ben şimdiye kadar hiç gökkuşağı görmedim de. Hadi, hadi.
Tamam Pan, burada durup gökkuşağının çıkmasını bekleyemeyiz. Sesin nereden geldiğini bulmamız gerekiyor.
Tamam geliyorum Pisi.
Aa, ne dersin Pan? Ses şu ağacın arkasından mı geliyor sence?
Hı? Bilmiyorum ki Pisi. Hadi gidip bakalım. Hı.
Çok sessiz ol Pan. Gel gel gel.
Hı?
Bir, iki, üç dediğimizde çıkarız, tamam mı?
Tamam Pisi.
Bir, iki, üç.
Ee, şey, ben sadece yukarıdaki yapraklara ulaşmaya çalışıyordum.
Aniden çıkıp seni ürküttüysek özür dileriz Tırtıl kardeş. Sadece sesin nereden geldiğini bulmaya çalışıyorduk.
Aa, bu güzel ses mi? Evet, ben de sabahtan beri duyuyorum. Ama nereden geldiğini bilmiyorum Pisi.
Tamam Tırtıl kardeş, biz aramaya devam ediyoruz. Sana afiyet olsun.
Umarım bulabilirsiniz Pisi. Görüşürüz.
Aa, yine o ses. Seni bulacağız. Hadi Pan, bu ağacın arkasına da bak.
Ay, emin misin? Bakmasak.
Hadi ama Pan.
Hmm. Hı?
<gasps> Kara karga.
Kara karga.
Guak guak. Merhaba arkadaşlar.
O ses senden mi geliyordu kara karga?
Sendin demek.
Ha? <laughs>
Tahmin etmeliydim bize oyun oynadığını.
Size oyun oynamadım Pan.
Deminden beri bu sesin nereden geldiğini bulmaya çalışıyoruz.
Ben de burada ksilofon çalıyorum işte. Guak.
Niye kaçıyordun peki ha?
Ksilofon mu? Elindeki çalgının adı ksilofon mu?
Evet, bu bir ksilofon.
Ne kadar değişik bir ismi var. Ksilofon.
Evet Pisi, tahta ve ses anlamına geliyor ksilofon.
Yani o sesler bu tahtadan mı geliyor?
Evet, büyükten küçüğe doğru dizilmiş böyle yassı çubuklardan oluşan bir çalgıdır ksilofon. Tokmakla çubuklara böyle vurularak çalınıyor. Guak.
Ksilofona hemen hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmeliyim. Ksilofon. Hayatıma hoş geldin ksilofon.
İyi ama neden ağacın arkasında çalıyorsun?
Yağmur yağınca ıslanmayacağım bir yer arıyordum. Burayı buldum sonunda. Guak.
He, ben de sandım ki bizden saklanıyorsun.
Aa, bakın, bakın, bakın.
Hı?
Aa, Pan bak gökkuşağı.
Gökkuşağı mı?
Ksilofonla aynı renkte hem de.
Evet, yaşasın. Bir gökkuşağı gördüm sonunda ben de. Yaşasın.
Panda gördü, gördü.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Flüte mi? Kemana mı? Ksilofona mı? <laughs> Evet doğru, ksilofona. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir ksilofon çizin.